Diyor ki üniversitemizde gerçekleştirilecek olan Boğaziçi Üniversitesi Erkek ve Kız Yurtları açılış töreni dolayısıyla 13 Şubat 2026 Cuma günü Güney Kampüsümüzde akademik ve idari personelimiz için çalışma düzeni çevrim içi olarak uygulanacaktır. Aynı tarihte Güney Kampüs'te yapılması planlanan dersler de uzaktan sürdürülecektir. 13 Şubat 2026 tarihinde Güney Kampüs'te yalnızca etkinlikte görevli personelle kız yurdunda kalan öğrencilerimiz giriş yapabilecektir. Bunların dışında hiçbir kişi veya araç kampüse giremeyecektir diyor. Şöyle anlayamadım ben. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt açılışına gelecekse yurt açılışını kimler için yapacak? Öğrenciler için yapacak değil mi? Peki öğrenciler için yapılmış olan bir bina, öğrenciler için yapılacak bir açılış, niye öğrenciler uzak tutulmaya çalışılıyor? Öğrenciler için yapılmadı mı burası? Gitsin öğrenci. Bir de ne olacak koskoca Cumhurbaşkanı velev ki iki tane öğrenci geldi orada slogan attı falan. Ne olacak? Cumhurbaşkanı bundan mı alınacak? Ne olacak ki yani? Zaten koruma duvarı var Cumhurbaşkanı'nın etrafında. Öğrenciler de slogan atarlar. Geçer gider. Ne var ki bu kadar? Ben gerçekten anlayamıyorum. Hani ne olabilir yani? Zaten güvenlik önlemleri alınıyor. Hani Salman, Süleyman dışarıdan insan giremiyor ki. Üniversitenin kendi öğrencisi. Öğrenciler için yapılacak binanın açılışı olacak diye derse gelemiyor. Sizce burada bir gariplik yok mu? Bir de ben dikkat ediyorum. Mesela Cumhurbaşkanı'nın bütün programlarına artık şey koyuyorlar. Öğrencilerle bir araya gelmeye, gençlerle sohbet değil mi? İşte görüyoruz böyle town hall denen şeyde oturuyor herkes soru soruyor Cumhurbaşkanı'na, gençlerle sohbet ediyor falan. Tamam demek ki istiyor Cumhurbaşkanı beni gençlerle bir araya getirin diyor. Tamam işte burada da konuşsun gençlerle, ne olur yani, ne olabilir? En fazla bir genç heyecanlanır, slogan atar. Gençlerin de sorunları neymiş, derdi neymiş birebir dinlesin Cumhurbaşkanı bakalım. Maksat buysa. Ama orada şey mi hikaye yani öğrenciler bir şey der falan sonra Naci İnci benim başım yanar diye düşünüyor herhalde. Aman abi hiç o işlere girmeyelim diyor herhalde yani artık <laughs> bilmiyorum. Fakat ne diyeyim yani, güleyim mi, ağlayayım mı? Öğrenciler için bina yapılıyor, öğrenciler okula sokulmuyor yani. Yani öğrenciler olmasa marifi ne güzel idare ederdik hesabı. O hesap.